Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çekiliş günü. Bu videoda nasıl çekiliş yapılmaz videosu. Bunun nedeni de daha önce mesela bir tane daha çekiliş yapmıştım. Jumpsuit çekilişi. Hani yorum yapanlar üzerinde yapmıştım çekilişi. Bu videoda dedim ki hani takipçiler uğraşmasın. Hani kolay olsun falan, sadece beğensinler. Bir de takip ediyorlarsa yeterli. Hani kendi takipçilerimiz arasında olsun demiştim. Ama videoyu çektiğim tarih çekilişin yapılacağı gün bu arada. Öğrendim ki sadece beğeniler üzerinden çekiliş yapılmıyor. Yorum yapılması gerekiyor. Hani en azından. Çünkü gizli hesaplar var takip eden. O gizli hesaplar da beğeniden görünmüyor. Hani hesap dışından anladığım üzere öyle yani. Ben de ne yapacağım bugün? Geleneksel yoldan yapacağız çekilişi. Yani kağıda yazacağız herkesin adını tek tek. Ama ben şu an işe gidiyorum. Bunu yapacak zamanım yok. Bunu da Yavuz'dan rica ettim. Bakalım akşam olacak mı? Saat onda çekiliş var dedik. İşten de saat dokuzda eve dönüyorum. Göreceğiz. Yavuz'a da kısa bir video çek dedim. İsimleri yazarken. Hani arka plan nasıl görünsün. Böyle belki de eğlence, belki de bilmiyorum, böyle bir karışık ortaya video çıksın diye. O kadar. Akşam görüşmek üzere.
Şimdi Emin abimiz çekiliş yapmayı bilmediği için böyle beş saat uğraştık. Herkesi tek tek çıkarttık. Şimdi de kesiyoruz. Beğeniyle çekiliş yapılmaz arkadaşlar. Boşuna yorum yaptırmıyor millet.
Haram. Haram haram. Günah yani. Kur'an'da da yazıyor. Diğer şey
<laughs> Mert'i amele olarak tuttuk. Bir Red Bull'a çalışıyor.
Yo. Red Bull'a şikayet edeceğim yakında diyeceğim bize Red Bull'lara satıyor.
Live, canlıyız. Arabaları göstereyim bu arada. B M X'e satmadım. B M X burada hala. Dedim ki inşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Hatta ben de çekmeyeceğim. Yavuz çeksin. Şimdi dersiniz hile hurda var.
<laughs> Kamerada çamur var.
Evet Yavuz sendeyiz. Çek. Bir tane isim çekeceksin.
Ben mi çekiyorum?
Aynen, karıştır iyice.
Oğlum hayvan gibi var lan.
Aynen, yaklaşık üç yüz kişi falan var.
Geliyor.
Oğlum, umarım Mert'e çıktı. Bilmiyorum. Mert D. Karıştır. iyice karıştır güzelce. Bir tane çek ama, tamam mı? İki tane çekme.
Tamam. Al.
Ver.
Seni uğurluyoruz. Kim?
Oha, Ceren'e çıktı.
Hadi bye.
Oh yeah. Tamam. Şimdi üçüncü. Sonuncu da kedi çeksin diye yaptılar.
Onu ben de düşündüm de nasıl tutacağım?
<laughs> O mümkün değil.
Sonsuz tane geç.
Erdem Enes. Bu kadar. Çekiliş bu şekilde son buldu. beş kime çıktı? Mert diye birine çıktı. Alttakiler yedek. Çağla Şahin yedek. Kara Ceren Ertürk'e çıktı. Atilla yedek. Erdem Enes de bunu kazandı. Alparslan da yedek. Bu kadar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Aşağı yazın. Puh, oğlum küfür yiyorum lan. Ayıp he. <laughs> Çekiliş yaptık diye. Ya elimde olsa hepinize araba veririm cidden. Bu ne bileyim. Seviyorum araba vermeyi. <laughs> Sonraki çekiliş ne zaman? Sonraki çekiliş bilmiyorum ne zaman. Çekiliş yapar mıyım onu da bilmiyorum. Hadi bay. Merhaba arkadaşlar. Yavuz'da P T T'ye geldik. Kargoları vermeye. Yani ödülleri vermeye. Arabaları yolladık. Beklediğimden ucuz çıktı. Bilmiyorum. Boyutundan dolayı büyük ihtimalle. Gerçek araba olsaydı daha pahalı olurdu. <laughs> Öyle. Yolladık. Bu da böyle video oldu. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle çekiliş yapılmaz işte. Kendinize iyi bakın.